Bu makale Cins Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Levent Yılmaz. Enerjide anahtar ülke Türkiye. Türkiye önemli bir süreçten geçiyor. kırk yıldır sırtında büyük bir kambur olan terörle mücadelede tarihin en önemli başarılarına imza atarken farklı alanlarda attığı kararlı adımlarla küresel bir aktör olma yolunda da azimle ilerliyor. Buna enerji de dahil. Geçtiğimiz hafta Karadeniz'de keşfedilen doğalgaz rezervi büyük sevinç yarattı. Ama bu keşiften çok önce Türkiye enerjide anahtar ülke olma yolunda gerekli adımları bir bir atmıştı. Eksen Türkiye. Önceki yazımda Türkiye'nin İstanbul'da kuracağı doğalgaz piyasası üzerinden nasıl eksen olabileceğini izah etmiştim. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yüz günlük programı içerisinde hedef olarak koyduğu Enerji Piyasaları İşletme Anonim Şirketi bünyesindeki doğalgaz ticaret platformunun hayata geçirilmesi bu bağlamda hayati önem arz ediyor. Bu vizyon, Türkiye'ye doğalgaz alanında Batı tarafından biçilen kavşak, terminal, koridor, köprü ve geçiş ülkesi gibi rolleri de çöpe atıyor. Aslına bakarsanız el birliğiyle enerji sözlüğümüzden köprü, koridor, geçiş ülkesi ve kavşak terimlerini derhal çıkarmalıyız. yüz günlük programa dahil edilen bu vizyon, Türkiye'nin doğu ile batı arasındaki konumunu salt geçiş rotası olarak basit kazançlarla değil, yüksek siyasi ve ekonomik getirilerle stratejik olarak kullanacağı bir dönemin de miladı. Bugüne kadar insani dış politikasıyla geniş bir coğrafyada beklenen ülke olan Türkiye'nin bu kez bir eksen olarak merkeze oturması, batılı kaynakların analizlerine ve istihbarat raporlarına da yansıyan bir gerçek. Gazın gazla rekabeti. Liberal ekonomilerde rekabet konusu olmazsa olmazdır. Rekabetle daha kaliteli ürüne veya hizmete daha düşük maliyetle erişme imkanı sağlanır. Ancak rekabetçi bir piyasanın oluşması ve sağlıklı işlemesi ise detaylı regülasyonlarla olur. Tam da bu noktada Türkiye'nin doğalgaz keşfinden çok önce tasarladığı büyük vizyonun temel unsuru olan Enerji Piyasaları İşletme A Ş devreye giriyor. Enerji Piyasaları İşletme A Ş'nin altyapısıyla sadece Türkiye ve yakın çevresindeki boru hatlarından gelen doğalgazın değil, Amerika Birleşik Devletleri gibi uzak ülkelerden gelen sıvılaştırılmış doğalgazın da ticaretinin yapılabilmesi mümkün olacak. Böylelikle hem gazın gazla rekabet ettiği rekabetçi bir piyasa oluşacak, hem de Türkiye doğalgazda küresel bir rol üstlenmiş olacak. Doğalgaz Ticaret Merkezi vizyonu ekonomi güvenliğimizi de güçlendirecek. Ekonomi güvenliği yeni bir kavram. Ancak içerik olarak neredeyse tarih kadar eski. Bugünlerde popüler hale gelmesinin sebebi ise ülkeler arasındaki savaşların meydanlardan ekonomik alanlara kayması.
Enerji bunun önemli bir parçası. Şu örneği verebiliriz. Türkiye gibi enerjide net dışa bağımlı olan ülkeler uzunca bir süredir enerji arz güvenliğini sağlamak için büyük maliyetlere katlanmak zorundaydı. Mesela Türkiye bugüne kadar sadece Rusya'dan dört yüz seksen milyar metreküp doğalgaz almış ve karşılığında yaklaşık yüz otuz milyar dolar ödeme yapmış. Bu çok yüksek bir rakam ve Türkiye'nin enerji ithalatı içinde önemli paya sahip. Enerji ithalatı da malum Türkiye'nin cari açığının ana kalemlerinden biri. Dolayısıyla bu aynı zamanda bir ekonomi güvenliği sorunu. O halde bugün Türkiye hem Enerji Piyasaları İşletme A Ş ile tesis ettiği enerji piyasası altyapısı hem de Karadeniz'deki doğalgaz keşfiyle sadece enerji arz güvenliğini değil, aynı zamanda ekonomi güvenliğini de güçlendirmiş oluyor. Bu makale Cins Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.